Arkadaşlar, bugün sizlerle rahatlatıcı videolar izliyoruz. Eğer devamlı gelmesi istiyorsanız 40 like atın lütfen arkadaşlar ya. Hiç abonem yok, like'ım yok, lütfen arkadaşlar ya. Bu ne lan daha, bu ne? Çok saçma ya. Oh, çok güzel değil mi arkadaşlar? Rahatladıysanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın yani. Oha, bal. Bal ne güzel tadı lan. Oha. Çok güzel değil mi? Adam 2 saat uğraşmıştır kesin ya. Oo. Mavi kıracağım her şey. Bu ne? O çüş. Bu ne lan? Gözünün kakasını aldı. Oha. Çüş. Bu ne lan, arkası bu? Bu ne lan? Adam çiziyor, adamın gözü yok. Şimdi ekledi. O ne lan? Aa, dondurma mı yok? Sakız dondurması galiba. Bu da galiba patates. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın ha. SpongeBob. SpongeBob. Ben bunu nasıl çiziyor ya? Çok güzel çiziyor. Şimdi ne olacak? Ağzını açıyor. Bu ne? Öyle bir şey oluyor donuyor, evet. Çok güzel. Bal. Normal. Rahatlamadın. Vay midem bulandı lan. Vallahi yesim gelmedi ya. Oha, bu ne lan? Oha, içine çekiyor bu amcıklar bilmem ne. Sakız mı? Balık çiziyor galiba. Arkadaşlar kusura bakmayın. Dur bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Oha, şuraya bak. O ne lan? Oha. Oha. Bu sefer gerçekten oha. Çüş. Ne yapıyor kolunu? Ne yapacak? Tahmin edin direkt. Hadi hadi hadi. Yazın yorumlar. O çiçek yani gül yaptı. Gül yaptı. Ne güzel iki tane gül. Keşke bende de yapsa ya. Arkadaşlar facecam'li çekmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın. 1000 like gelince facecam'li yapacağım arkadaşlar. O, bu neden kan yapıyor galiba? Pembe baş. Oha ne güzel yaptı değil mi? Gerçeğe benziyor. Ne yapıyor şimdi, şemsiye mi? Bu ne? Taça bak la, çok saçma yaptı. Oha çok güzel oldu. Mavi gibi bir şey var bu neyse. Çok güzel değil mi arkadaşlar, değil mi? O, çok sesli konuşamam arkadaşlar çünkü ses konuşursam yani konuşamıyorum işte videoda öyle. Bağıramıyorum, istemiyorum. Arkadaşlar bu arada susacağım ben. Çok konuşmak istemiyorum. 3 dakika falan susacağım galiba. Susarım belki. Oha. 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 Aile çizdim. Oha ne güzel oldu lan. Keşke bende de öyle olsa. Bunu arkadaşlar buna yorumlara yazın. Bu ne? Love mu ne arkadaşlar? Yorumlara yazın. Hiç anlaşılmıyor. Sesim az gelirse sesi full açın arkadaşlar. Ne güzel yapıyor. Ben reklam geliyor. Affedersiniz arkadaşlar. Geri başladım arkadaşlar. Reklam gelmişti.
Lamba. Bu ne? Tavşan. Ne yapıyor? Oha. Çok güzel yaptı değil mi arkadaşlar? Ben köpek yapıyorum. Çok tatlı ya. Başka birinin köpeği varsa. Arkadaşlar sizin köpeğiniz var mı? Yorumlara yazın. Çok merak ettim. Varsa bir yazın. Yoksa iki yazın. Ha ben tırnak şey mi yapıyor? Ne deniyor ismini? Tırnağına takıyor. Ben olsam satın almazdım. Çok saçma. Ne zaman bitiyor bu? Ha, tamam. Oha bu ne lan? Düşünsene aşağı düşen. Çok korkuyorum. Bu ne lan harbiden? Galiba bu kum ıslatmışlar. Düşündüğüm olmasın. Olmadı. Bu ne lan? Ha, Fanta'nın şey yapmışlar. Onu asitten yapmıyor. Neyden yapıyor? Bayıyor. Bunu donmuş galiba bu. Aynen galiba. Oha, arıların yaptığı bal çok güzel oluyor. Arı var lan orada. Yukarı baktıysanız arıyı görüyorsunuz. Lan çok kötü. Bakayım. Arıları hiç sevmem. Bir kere sokmuştu, ağlamıştım. Oha, suya bak nasıl aktı. Ne yapıyor? Çiçek yapıyor galiba. Aynen çiçek yapıyor. Arkadaşlar resim videosu ben ne resim videosu? Kostos istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. 10 like gelirse yapacağım arkadaşlar. Gel bakalım yapacağım. Hadi bakalım lütfen bunu 5000 abone yapın lütfen arkadaşlar. Hiç izlemiyorsunuz beni lütfen arkadaşlar ya. Lütfen abone olun lütfen ya. Burası size Leon olur lütfen arkadaşlar. Burası videosu da istiyorsanız like atmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar size Leon olurum. Bebek duvar gibi oldu. Hadi hesabımı size veririm, Leon'a Spike hesabımı. Kim ilk abone olursa nereden bakılıyor söyleyin siz, kim ilk abone olursa ona hesabımı vereceğim, Leon'a Spike hesabımı. Arkadaşlar duydunuz mu? Ne yap, pasta mı yaptı lan bu?
Konuşmak istemiyorum. Çok konuşuyorum ya. Yani Allah reklam geliyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden. Anam ne güzel yaptı. Oha. Döndürüyor. Oha. Bu ne lan? Şu koyuyor. Limon. Sonra başka bir şey var. Kadın yapıyor. Arkadaşlar Roblox videosu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hep parkur oynuyorum. Hep çok öldüm. O yüzden kusura bakmayın. Arkadaşlar Roblox'ta konuşmamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. 30 like gelirse konuşacağım. Yani çok az, 30 like ya, çok az arkadaşlar. Ne yapıyor? Daha çabuk abi. Ha, bitti. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Hop.